Saç dökülmesine yönelik piyasada çok fazla miktarda spreyler, haplar, e, losyonlar, şampuanlar, çok çok fazla ürün var. Açıkçası bunların içerisinde bizim plastik cerrahi literatürünün evet bunlar işe yarıyor dediği iki tane ürün var. Bunlardan bir tanesi saç derisine topikal olarak uygulanan bir sprey. Diğeri de hormonlar üzerinden çalışan bir hap. Bunun dışındaki diğer e, materyallerin saç dökülmesine iyi geldiğini ispatlayan bilimsel bir veri elimizde yok. Bazı hastalar geliyor, evet ben A grubu maddeyi kullandım, saçıma iyi geldi. Yine bir başka hastayla karşılaşıyorsunuz, A grubu maddeyi denedim hiç işe yaramıyor diyor. Yani dolayısıyla bunlardan, kişilerin söylemlerinden yola çıkarak biz herhangi bir şekilde bir ürün tavsiye edemeyiz. Bizim tavsiye edebileceğimiz ürünler plastik cerrahi kitabı, kitabında yazan ürünler olabilir. Bunlar da bahsettiğim gibi sadece iki tane ürün.